Turkcell Süper Kupa müsabakasında Beşiktaş, Galatasaray'ı beş sıfır mağlup ederek kupayı müzesine götürdü. Alınan galibiyetin ardından Fethiye Beşiktaş Taraftarlar Derneği Başkanı Özkan Torunoğulları açıklamada bulundu.
Açıkçası bizim de beş sıfır beklediğimiz bir skor değildi. Ama e, hem kupayı almamız hem de bu şekilde farklı bir e, skorla maçı kazanmamız e, Beşiktaş'ın kendine olan inancını e, tazeleyip yeni sezon için e, umut veriyor. E, İnşallah e, ilk resmi maçımızda da galibiyetle ayrılıp lige de güzel bir başlangıç yapıp bu sene e, ligin de en büyük e, şampiyonluk favorisi olmaya adayız açıkçası.
Başkanım, geçen sene şampiyonluk mücadelesinden uzak kalmıştı Beşiktaş ama bu sezon baktığımızda çok iyi transferler geldi. Bunu Galatasaray maçında da gördük. Ee, bu sezon şampiyonluğa ortak olacak diyebilir miyiz Beşiktaş?
Ya Beşiktaş, Beşiktaş geçen sene e, olağanüstü kongreye gitti. E, İkinci devre yeni başkanımız Hasan Arat'la devam etti. E, yani kolay bir süreç değildi açıkçası. Ama burada benim dikkatimi çeken bir husus var. E, Beşiktaş takımı Hasan Arat'la birlikte iki tane e, final maçını, ikisini de galibiyetle tamamlayıp e, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunu iki kupayla kapattı. Beşiktaş e, o kadar e, ligden kopmasına rağmen iki kupayla e, ligi bitirmesi açıkçası bizi sevindirdi. E, yeni transferler de Galatasaray maçında gördük. Özellikle Immobile ile Rafa Silva'nın, bunların daha ilk maçta takım uyumları e, çok güzeldi. E, Mustafa olsun, Emir, Emirhan olsun, onları da gayet e, başarılı buldum. İnşallah yeni transferlerle, nokta atışlarıyla yeni sezonun en büyük şampiyon adayı biziz. Aynı zamanda da e, kulüpten aldığım bilgilere göre daha transfer e, tahtasını kapatmadık. En az iki tane daha e, futbolcunun e, alınmasının söz konusu ki alınacaklarını da düşünüyorum açıkçası.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.